Kez de sözlü olarak benim şahitler ve misafirleriniz huzurunda sizlerden duymak istiyoruz. Evet, Sayın Menekşe Yam hanımefendi, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Ferhat Çanakçı Bey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Ferhat Çanakçı, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Menekşe Yam hanımefendiyi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, sizler de şahitlik eder misiniz?
Evet. Evet.
Evet, ben de Esenyurt Belediye Başkanı Sayın Kemal Deniz Bozkurt'un bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlere eş ilan ediyorum. Tebrikler.
Yok, ben çalamam bir daha.